Futbol severler merhaba. Şut ve Bilgi'ye hoş geldiniz. Öncelikle yorumlarınız ve desteğiniz için hepinize özel bir teşekkür. Her beğeni ve yorumunuz bizi daha mutlu ve enerjik yapıyor. Lütfen destek olun. Ve şimdi Süper Lig takımları zamanı. Burada takımları sadece birkaç ipucu ile tahmin etmelisiniz. Takıma özel şarkı, kuruluş yılı, kulüp simgesi, şehir plakası. Her sorunun bir puanı var. Bakalım kim daha çok puan alacak ve sonuna kadar devam edecek ve pes etmeyecek.
Haydi süsleyin her yeri kırmızı.
Tahmin et, bu Süper Lig takımı hangisi?
Haydi süsleyin her yeri kırmızı.
Sivasspor.
Yüzyıllık kulüpsün, başkentin sembolüsün, gece gündüz düşümsün.
Belki o şehrin plaka numarası sana yardımcı olur.
Yüzyıllık kulüpsün, başkentin sembolüsün, gece gündüz düşümsün.
Ankara Gücü. Farklı logoyu bul.
Selçuklu Kartalı aldı bayrağı, şanla şeref.
Zaman geçmesine izin verme. Takımın adını söyle. Konyaspor.
Selçuklu Kartalı aldı bayrağı, şanla şeref.
beş saniyede söyle. Bursaspor. Eğer Icardi hayranıysan videoyu beğen ve göster. Ama eğer Quaresma hayranıysan kanalı abone ol.
Döndüresin tersine bahtını, yakışanı yap getirelim tahtını. Çocuk gibi.
Aklındaki ilk cevabı söyle. Eskişehir.
Döndüresin tersine bahtını, yakışanı yap getirelim tahtını. Çocuk gibi.
Sen çubuklu formaların altında statta sel misali.
Biliyor musun yoksa sadece iddia mı ediyorsun?
Sen çubuklu formaların altında, statta sel misali.
Fenerbahçe. Hangi logoda farklı var? Cevabı bulmak için çok dikkat gerekiyordu.
Kurtuluş bu şehrin çocuklarında, hepsinin ortak bir hayali var. Siz yeter ki inanın.
Doğru tahmin edebilir misin?
Kurtuluş bu şehrin çocuklarında, hepsinin ortak bir hayali var.
Sakaryaspor.
Siz yeter ki inanın.
Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı
Hemen şimdi aklına geleni söyle.
sevmek lazım, görmek lazım, havamızı Güneş gibi aydınlatırız karanlık statı.
Bodrumspor. Meydan okuma. Doğru adı söyle.
Güneş gibi aydınlatırız karanlık statı.
Kayserispor. Eğer Ronaldo'yu seviyorsan bu videonun beğeni sayısını on bine çıkarmalısın. Ama eğer Yamal'ı hayranıysan yorumlar patlamalı.
Şimşek olup çak çak, golleri at at.
Sıra sende. Bildiğin takımı yaz. Adana Demirspor.
Çak çak, golleri at at.
Bu quizin doğru cevabını az kişi biliyor. Göztepe.
Gücüne güç katmaya geldi formada ter.
Bir isim söyle. Tek doğru cevap bu. Beşiktaş.
Katmaya geldi formada ter.
Tahmin et.
Şu an sınavdasın. Bu kulübü tanıyor musun? Giresunspor.
Fatih'in mirası büyük. Bir gün değil.
Eğer bir Türk taraftarıysan bunu bilmelisin. Fatih Karagümrük.
Fatih'in mirası büyük. Bir gün değil.
Galatasaray'ın logosunu tamamla.
Ki biz bizeyiz. Senin tam
Bu Süper Lig takımı hangisi?
ki biz bizeyiz.
Amedspor.
Senin tam
Şu anda aklına gelen hangi Türk takımı? Galatasaray.
Sokaklarından koştuk sevdanla statlara.
Cevabı bulmak için çok dikkat gerekiyordu. Samsunspor.
Sokaklarından koştuk sevdanla statlara.
Kim aklına geliyor? Yorumlarda yaz.
Uşaklar insin sahaya lay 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 lay. Taraftar girsin havaya.
Hemen şimdi aklına geleni söyle.
Uşaklar insin sahaya lay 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 lay.
Rizespor.
Taraftar girsin havaya. Uşak
Geliyoruz, gümbür gümbür geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Bildiğin takımı yaz. Erzurumspor.
Geliyoruz, gümbür gümbür geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Rus.
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu
Kimin aklına geliyor?
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır.
Trabzon.
Onurlu.
Hangisini tercih edersin? Gala mı yoksa Fener mi? Kanalda kavga çıkar. Beğeni ve aboneyi bize hediye et.
Ne arman değişir ne de renklerin. Amatörde de
Son takımımı söyle.
ne arman değişir ne de renklerin.
Kocaeli Spor.
Amatörde de.